Selam millet, nasılsınız? Valla ben harikayım. Bugün sizlere yeni bir kitap alışveriş videosuyla geldim. Amazon Prime'dan yaptım yine alışverişimi. Görece daha küçük bir kutu baktığınızda iki koli halinde gönderdiler. Ayrı ayrı günlerde kargolandığı için böyle oldu ama yine de hani o kadar büyük bir alışveriş yapmadım. Normalde bu kadar fazla kitap alışverişi yapmayı düşünmüyordum ben. Fakat artık eğer devam ederse ayda bir tane kesin ve devam ederse iki tane kitap kulübünün içerisine üye oldum ben. Bunlardan bir tanesi Kaktüs Kitap Kulübü, zaten biliyorsunuz. Diğeri de Şule ile, Şule Tüzül'le Oylum Yılmaz'ın yapmış olduğu Kültüre Litera. Doğru söyledim değil mi? Oylum'un soy ismi Yılmaz'dı değil mi? Bir dakika bakmam lazım. Evet, Oylum Yılmaz. Kültüre Litera kitap okumaları var. O online bir kitap kulübü. Ben geçtiğimiz ayın e, kitabına katılmıştım. Han Kang'ın Veda Etmiyorum konuşulmuştu. Biraz uzamış bir, yani geç kalmış bir toplantıydı ama katılmıştım. Şimdi Mahir Ünsal Eriş'in tatil kitabı konuşulacaktı. E, hem Kaktüs Kitap Kulübü'nde Mart ayında konuşacağımız kitabı almak hem de aynı zamanda Mahir'in kitabını almak için alışveriş sitelerinde slalom yapmaya başladım. Çünkü almam lazım onları. Gümüşlük'te bir kitapçı yok. Turgut Reis'e kadar gitmektense bir de biliyorsunuz zaten herhangi bir e, kitapçıdan alışveriş yapmak dediğimiz şey artık mazide kaldı. İnternette dolanıyordum. Amazon'da Kaktüs Kitap Kulübü için alacağımız olan kitap biraz daha pahalıya satılıyordu. Ben de işte Kitap Yurdu olsun, İdefix olsun, Kitap Sepeti olsun, Fidan Kitap olsun böyle aralarında slalom yapıyorum. En uygununu bulmaya çalışıyorum. Sonra tekrar Amazon'a bir geri döndüm. Artık diğer siteleri çok fazla araştırdığım için algoritmamı öyle işaretledi bilmiyorum ama hem aradığım kitap Amazon'un kendi satışından sunulmaya başlanmış hem de kullanabileceğim indirimler vardı. Ben de kargo parası da ödemek istemediğim için, bilmiyorum Prime'de kargo parası ödüyor muyuz? Ödüyoruz sanırım. Ee, ödemiyorsak da yapacak hiçbir şey yok çünkü diğer sitelerde vardı o ve orada da böyle biraz liste <laughs> oluşturmaya başlamıştım. Diğer Ee, videolarda Eren şu yazarın şu kitabını okumalısın, özellikle Agota Kristof için bak bunu almalısın diyenler vardı. Onları da dikkate aldım. Birkaç tane de gözüme çarpan kitap vardı ve hepsini topladım. Yeni bir kitap videosuyla, yani alışveriş videosuyla karşınızdayım. Vallahi kendimi her türlü haklı çıkartabilirim bu konuyla ilgili. Alışveriş dediğimiz şeyde indirim bulduğu zaman yapışıyorum. Beklemiyordum kendimden böyle bir şey ama yapacak hiçbir şey yok. Bu da benim zaafımmış diyorum. Yine de iyi kitaplar aldım. Onları sizinle paylaşacağım. Önce bu minik olanı açacağım. Bunun içerisinde kaç tane kitap vardı inanın hatırlamıyorum. Totalde kaç tane kitap aldığımı da hatırlamıyorum. Alışveriş yaparken kendimden geçiyorum. Yani önceden bunu kitapçılarda yaşardım. Şimdi sahaflarda ve online alışverişte yapıyorum ama pişman değilim. Burada üç tane kitap varmış ilkinde.
Neler var? Onlara da bakalım. Ee, buranın içerisine eklemek istediğim ama henüz indirimli bulamadığım birkaç kitap daha var. Melisa Kesmez'in yeni kitabı çıktı. Amazon Prime'a düşmesini bekliyorum. Orada çok daha uygun olacaktır. Barış Bıçakçı'nın da son kitabı henüz Amazon Prime'da yok. Yani şöyle, Amazon'a girdiğiniz zaman bulabilirsiniz ama Amazon'un kendi satışı değil de farklı e, dükkanların satışı var onun içerisinde. İşte örneğin Kitap Zen'dir ya da işte Kitap Store'dur bilmem nedir falan. Prime olmadığı müddetçe de o indirimlerden çok faydalanamıyoruz. O yüzden onları şimdilik kenarda tuttum. Eğer alışverişi başka bir siteden yapmış olsaydım onlar olacaktı ama onlar bunun içerisinde yok. Buradaki kitaplardan ilki benim uzun zamandır okumayı beklettiğim Semih Öztürk'ün Kırık Rahvan kitabı. Semih Öztürk'ü seviyorum ben. Varlık Yayınları'ndan çıkan ilk kitabını okumuştum. Ee, ardından Telaş Bandosu gelmişti. İki kitabı da çok çok sevmiştim. Varlık'tan çıkan kitabın ismi neydi hatırlamıyorum şu anda. Ee, Yunus Nadi ödülünü kazanmıştı o kitap. O dönem onları takip ediyordum bu arada ki bence çok güzel bir seçkiydi o. Gamze Arslan Çerçialan'la da bu sayede tanışmıştım. Arzu Uçar'ın ee, neyi denir? Neyin? Dış Kapının Mandalı. Ha, Dış Kapının Mandalı. Bir de Pelin'in, Pelin Özyurt muydu? Öyle bir şey Özyurt olmayabilir. Daha sonrasında düzeltirim onu. Bir kitabı vardı ve çok sevmiştim yani Yunus Nadi ödülü alan o ilk ilk kitapları okuma noktasında. Semih Öztürk de orada hayatıma girmişti. Bakacağım bir dakika, söylemem lazım. Biraz dağıttım ortalığı ama Semih Öztürk diye yazınca aman tanrım, o diğer Semih Öztürk'ün ortaya çıkması ve kitapları diye yazınca onun da kitabının çıkması. Önce Dağlar Kar Tutacak kitabıyla tanışmıştım ben Semih Öztürk'ün. Ardından Telaş Bandosu geldi ve şimdi Kırık Rahvan geldi. Kırık Rahvan da çıkalı aslında epey bir oldu ama ben bekletiyordum. Bu arada Yunus Nadi ödüllü Pelin'in de Hiçlikte İhtimal Var. Pelin Kıvrak'ın kitabı. O dönem okumuştum Semih Öztürk'ü de. Kırık Rahvan beklettiğim kitaplarından bir tanesiydi ve onu da aldım. Ben de yoktu Telaş Bandosu burada var, onu zaten daha öncesinde okumuştum. Bir diğer kitap Wilhelm Genazzo'nun Ne Para, Ne Saat, Ne Kasket kitabı. Daha öncesinde Aşk Aptallığı, O Gün İçin Bir Şemsiye, Mutluluk Zamanlarında Mutluluk ve Elden Düşme Dünya kitabıyla birlikte aslında külliyatını tamamlamıştım. Elden Düşme Dünya'dan sonra iki kitap daha çıkarttı. En son çıkan kitabı Ne Para Ne Saat Ne de Kasket. Bunu aldım. Bir diğer kitap aslında düşündüğüm kitaplardan bir tanesi değildi, yani alırım diye bakmıyordum ama Amazon'da seksen liraya düşmüştü. yüzde elli indirimle satılıyordu. Bir de Amazon indirimi geliyordu üzerine. Yani seksenden birazcık daha düşüğe aldım ben bunu. İthaki Yayınlarından çıkan Modern Uzak Doğu dizisinin en son çıkan kitabı. iki bin bir Tanizaki ödülünün de sahibi Japon Tokyo'da Tuhaf Hava kitabını aldım. Burada üç tane vardı zaten. Şimdi gelelim asıl bombaya. Bu tarafa.
Amazon'un paketlemesini hala çok seviyorum, yalan değil ama e, içerisine herhangi bir koruma bilmem ne falan yapmamaları biraz düşündürdü. Özellikle bu kitap yurdudan gelen paketi incelediğimizde karşımıza çıkan o büyük pıt pıtlarla sarılma hali biraz daha korunma veriyordu. Yine böyle Allah ne verdiyse çatır çatır <laughs> bildiğin giriştim. Yok, bunda da yine aynı şekilde herhangi bir pıt pıt emaresi yok. Herhangi bir şey yok. Kendi halinde. Yani şöyle koyuyorum kenara. Bunun içerisinde yine iki tane tamamen kendim için aldığım kitaplar var. Onları gördüğünüz zaman püh abi ne yapıyorsun sen diyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Burada yine İthaki'nin modern edebiyatından çıkan uzun zamandır okumayı beklediğim kitaplardan bir tanesiydi. Bir dönem ortalıklarda yoktu. Gözleri Tanrı'yı seyrediyordu kitabı. Tamamen isminden kaynaklı olarak tutulduğum ee, kitaplardan bir tane. Sonrasında tabii birazcık araştırdım ettim bilmem ne falan feşmeken ve şey dedim ya, benim bunu okumam gerekiyor. Zora Neale Hurston'ın kitabı. Arkasında şöyle yazıyor, bu benim için önemli. Toni Morrison'un zamanımızın en büyük yazarlarından saydığı, çünkü Toni Morrison sonuçta baktığın zaman, e, zamanımızın en büyük yazarlarından saydığı antropolog, sinemacı, tiyatro oyunu yazarı, öykücü ve romancı Zora Neale, Neale ya da Hurston ateizmiyle siyah beyaz toplumsal bütünleşmesine dair görüşleriyle ayrıksı bir isimdi. Yaşadığı dönemde Harlem Rönesansı'nın kilit yazarlarından olsa da yapıtları görmezden gelindi. Ancak Alice Walker'ın yetmişlerdeki bir makalesinden sonra ilgi görmeye başladı. Gözleri Tanrı'yı seyrediyordu. Günümüzde Afro-Amerikan edebiyatının en çok okunan eserlerindendir. Bayılırım böyle zamanında değeri görülmemiş ama sonrasında değerlenmiş olan kitaplara. Hemen aldım. Bir diğer kitap Agota Kristof'un Okumaz Yazmaz'ı. Çünkü ben bir önceki alışverişte Agota Kristof'un diğer kitabını almıştım. Önemi Yok'u. Ama bana o zaman onunla başlama. Okumaz Yazmaz'ı alabilirsin ya da Büyük Kanıt'ı alabilirsin. Onlar olsun denildiği için oradan listeyi eklemiştim. Okumaz Yazmaz'ı aldım. Bayağı da incecik bir kitapmış. Bak sayfa sayısına bakmamışım ben bunun. Minnacık bir şey hatta. kırk sayfa. Şu an <laughs> bu, bu bilgi beni birazcık üzdü. E, Büyük Kanıt'ı da aldım. Onu da göstereceğim. Bir diğer kitap Javier Marias'ın Beyaz Kalbi. Kaktüs Kitap Kulübü'nde Mart ayında konuşacağımız kitap bu. Ee, yine bir Yapı Kredi Yayınları kitabı. Bir önceki ayda Sándor Márai'nin İş, işin aslı Judith ve sonrasını okumuştuk. Sonrasında ben Sándor Márai'ye bayağı bildiğin vuruldum ve işte Esther'in Mirası olsun, Mumlar Sonuna Kadar Yanar'ı okudum. Hatta bir başka kitabını da yine bu alışverişin içerisine ekledim. Onun için ayrı bir video çekeceğim.
Y K Y'nin şu karınca duası puntosundan gerçekten kurtulması gerekiyor. Okurken o kadar yoruluyorsun ki, çok güzel kitaplar. Tabii ki içine giriyorsun. Yani okumak için bir engel değil ama bir yerden sonra göz problemi olan benim gibi insanlarda okumak çok yorucu bir eyleme dönüşüyor. Ama Y K Y bu konudan hiçbir şekilde vazgeçmiyor. Bütün herkes aynı şeyi söylerken bir, bir çıtır, sadece bir çıtır birazcık daha büyümüş olması puntoları inanılmaz rahatlatacak ama olsun. Javier Marias daha öncesinde benim bir tane kitabını okuduğum bir yazar. Ee, sarı, yani böyle şey, siyaha sarı kapaklıydı. Neydi? Aşıklar mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Baktım kitaba ama burada göremedim. Okuyacağım ikinci kitabı olacak. Beyaz Kalp. Diğer kitaplar ise şöyle başlayalım. Camila Sosa Villada'nın yine Medusa kitaptan çıkmış olan kitabı Kötü Kızlar. Bunu almamın tek bir sebebi var. Arkasında şöyle bir şey yazıyor. Pedro Almodovar filmlerini anımsatan bir hayat. Bu yetiyor benim için. Almodovar'a benzeyen, eden, Almodovar'a dair her şeyi çok sevdiğim için listeme eklemiştim. Ve yine tabii ki birçok insanda gördüm. Hatta Medusa'nın bir kitabı daha vardı. Onu da ekleyecektim. Ekledim listeye. En son çıkan kitabı böyle suratında maske gibi olan pespembe bir kapak vardı. Ee, şey, canavar değil, canavarı daha önceki alışverişte almıştım. Onu da alacaktım ama o indirime girmemişti. İndirime girmediği için bıraktım. Kötü Kızlar. O yüzden bu alışverişimde benimle birlikte. O da herhalde bir sonraki ay. Gerçi bir sonraki ay ben kitap önereceğim. Dolayısıyla ben kendi kütüphanemden kitap önereceğim ama sonraki aylarda onu da büyük ihtimalle alışveriş listesine ekler ve alırım. Bir diğer kitap Wilhelm Genazio'nun yine e, bu şeyden sonra Türkiye'de e, Elden Düşme Dünya'dan sonrasında çıkan kitabı Bir Kadın, Bir Ev, Bir Roman. Bu epey oldu çıkalı. Hatta Mike'da görmüştüm. Mike Şişman. O da YouTube'da videolar yapıyordu. Son zamanlarda ne yapıyor inan bilmiyorum ama bir girip bir bakmam lazım. Aklıma geldi. Onda görmüştüm. O çok beğenmemişti ama ben Wilhelm Genazio'yu sevdiğim için bilmiyorum. Birçok insan gerçi başlangıç kitabı olarak kendinize seçmeyin, bu kitapta tanışmayın demişti ama sonuç olarak tanışma kitabım olmayacak. O yüzden merak ettiğim kitaplarından bir tanesi. Bir sonraki kitap Mahir Ünsal Eriş'in Tatil kitabı. Tatil kitabını ben okuyup bitirdim. Kültürel Litera'da bu ay bu konuşulacak. Hatta şurada görebilirsiniz belki arkadan okunuyorsa. Ama tabii ki bende de olması gerekiyordu. Ee, okumuş olduğum için aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Ben seviyorum Mahir Ünsal Eriş'i. Gerçi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kara Yarısı'ndan sonra Sarı Yaz ve Kara Yarısı bir arada çıkmıştı. Sarı Yaz'ı beğenmiş, Kara Yarısı'nı hiç sevmemiştim. Kara Yarısı'ndan sonra Mahir Ünsal Eriş'in çıkan kitaplarına bir ara vermişim. Baktım bende bayağı bir eksik var. Ee, öbürküler vardı. Mesela onun ardından diğerleri Acayip ve Gayip de çıkmış. Onlar yok ama onları bu alışverişin içerisine eklemedim. Tatil kitabı çıkan en son kitabı. Okudum, keyifliydi, güzeldi. Yine seksende geçen, bin dokuz yüz seksende geçen ama seksenleri anlatmayan bir hikaye olarak orada. O dönemin atmosferini yine üzerinde taşıyor. Onun için ayrıca bir video yapacağım. Ama Ee, dediğim gibi kulüpte konuşacağımız ve okuduğum için de kitaplığımda olmasını düşündüğüm kitaplardan bir tanesi olduğu için aldım. Bir diğeri Türkiye'de uzun yıllardır aslında çokça konuşulan yazarlardan bir tanesi olan Karl Ove Knausgård sanırım. Ee, Gökteki Kuşlar kitabı bir dörtlemesi var. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Keza yine birçok farklı kitabı var. Monokul'ün bir dönem en çok satan yazarlarından bir tanesiydi. Ben hep biraz temkinli davranıyordum. Çünkü kitap kapağında yazarının fotoğrafı bulunan kitaplara elim çok gitmiyor, ne yalan söyleyeyim. Ne anlattığına dair hiçbir fikrim de yok. Bir ön yargıyla giriyordum oraya. Orçun önermişti Gökteki Kuşları okur musun diye. Gökteki Kuşları da geçen alışveriş listemin içerisine de eklemiştim ama o zaman Prime indiriminde değildi. Bu sefer baktığımda indirimde olduğu için oradan, yani sepette değil de istediklerim listesinden yukarı kaydırdım ve aldım. Eğer bu yazarı okuduysanız iyi bir başlangıç kitabı mıdır ya da kitap güzel midir, bununla ilgili spoiler vermeden bana yazabilirsiniz ya da diğer kitaplar hakkında da bilgi verebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ben bayağı bir ön yargıyla yaklaşıyorum yazara. Bir diğer kitap benim çok sevdiğim ama Türkiye'de çok az bilinen Monika Maron'un Uçucu Kül kitabı. Animal Triste ile tanışmıştım ben Monika Maron'la. Çok güzeldi. Tam bu Doğu Batı Berlin ortasında geçen bir hikayeydi. Geçtiğimiz günlerde de hatta acayip bir başlangıcı okudum. Acayip bir başlangıç da bebek gibi bir kitaptı. Tam o e, Doğu Batı sınırı ayrılmış, artık daha özgür bir ülkedeler ama özgürlüğü bulduktan sonra ne yapacağını bilemeyen bir kadının ve işte yaşlılığa doğru giden, giden bir kadının konfor alanı ve konfor alanından çıkabilmekle ilgili çok iyi bir kitaptı. Şehirden kendini taşraya almış arkadaşları ve oradaki insanlarla olan ilişkileriyle böyle kendime birçok şeyi yakın bulduğum bir kitaptı. Tabii ki onu okurken e, alışverişi şeyini yapıyordum. Uçucu Kül bende yoktu. Uzun bir sürede ortalıklarda yoktu. Hatta nadir kitapta araştırdığımda, araştırdığımda üç yüz küsürlere falan satılıyordu. Ama yeniden basılmış. Yeniden basılması benim için güzel bir şey. Yeniden basılmış olması aslında ikinci baskıymış bu. E, Monika Maron'un bir şekilde okunuyor olması da mutlu etti. O yüzden Uçucu Kül kitabını da aldım ve kesinlikle önerdiğim yazarlardan bir tanesi. Önümüzdeki günlerde de hatta Animal Triste ile birlikte eğer onun yorumunu yapmadıysam bakacağım. Ama büyük ihtimalle yapmışımdır. Ee, acayip bir başlangıcı sizinle konuşmak istiyorum. Bir diğer kitap, Agota Kristof'la tanışmak istiyorsan asıl bunu okumalısın dendiği için aldığım Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan kitabı. Merak ediyorum Agota Kristof'u. Geçtiğimiz sene çokça adını duyduğum yazarlardan bir tanesiydi. Ve ben dediğim gibi hani Büyük Defter, Kanıt, Üçüncü Yalan yerine Önemi Yok'u almıştım. Ardından okumaz yazmaz ve bunu da almış bulundum. Bir kitabı daha var. Kitap yurdunda daha uyguna satılıyor diye onu oraya <laughs> sakladım. altmış liraya falan satılıyordu. Yani altmış liraya bir kitap almak artık hayal gibi bir şey olduğu için onu oradan alacağım. Amazon'a eklemedim. Bir diğer Kitaplar. İkisi de Sándor Márai'nin kitapları. Mumlar Sonuna Kadar Yanar'ı okudum ben. Şule'den aldım, okudum. Ve Sándor Márai'nin en iyi kitabı olduğunu düşünüyorum. Şu an için okuduklarımın içerisinde. Bu senenin yazarı oldu benim için. Bu senenin kitapları oldu benim için ve Mumlar Sonuna Kadar Yanar özellikle iki bin yirmi beşin en iyi kitaplarından olacak. Yani yeri belli, o onluk sıralamada şu anda ikiyi paylaşıyor. Ama ee, yeri belli. Çok güzel bir kitaptı bunlar, Mumlar Sonuna Kadar Yanar. Bunun zaten dediğim gibi ayrıca bir Sándor Márai videosu olarak gelecek. Ve bir diğer kitabı da e, Buda'da Bir Boşanma kitabı. Hemen aldım. Çünkü işin aslı Judith'in ardından Esther'in Mirası'nı okumuştum ve çok güzel geliyordu. Hemen ardından Mumlar Sonuna Kadar Yanar'ı okudum. Mumlar Sonuna Kadar Yanar çok böyle derinden etkileyen bir kitaptı beni. Bir generalin hikayesini anlatıyor. General ve arkadaşı kırk bir yıllık bir ayrılıktan sonra bir araya gelme ve bir hesaplaşma hikayesi. Aklıma hep ödül geldi. Timaş Dünya Edebiyatı'ndan çıkan, çok benzettim. Orada da aynı şey vardı. Yani aynı şey değil. Karşılıklı iki arkadaşın yıllar sonra yan yana gelmesi ve karşılıklı oturup bir monolog halinde konuşuyor olması. Burada da aynı şey. Orada diyalogtu. Burada daha monolog gibi gidiyor. Çok iyiydi. Tabii ki burada da bir boşanmayı da almam gerekiyordu. Şubat ayı içerisinde okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Bu videoyu umarım Şubat'ta yayınlayabilirim. Mart'a kalırsa da kusura bakmayın, niye Şubat Şubat diyor bu diye düşünmeyin. Çünkü biraz kenara video stokladım. Onlardan yayınlayacağım. Bu. Ee, diğer iki kitap ise <laughs> hemen yergilerinizi alabilirim. Hiç sorun değil. E, numerolojiye merak saldığımı söylemiştim. O yüzden numerolojide de sıkça kullanılan bir şey var. Pin kodu diye. E, Douglas Forbes'ın İnsanın Pin Kodu kitabını aldım. Tamamen destekleyici bir yerden gelsin diye bana numerolojiyi destekliyor. Çünkü orada birkaç bir yerde kullandığımız bir nokta vardı ama tam şeyini bilmiyordum. O yüzden bu burada. Ve bir diğeri de böyle kocaman kocaman büyük büyük bir kitap olan Human Design. Çünkü merak ediyorum Human Design'ı. Astrolojiyle bu kadar yakından ilgileniyorum. Numerolojiyi bu kadar kullanıyorum hayatımda ve Human Design'de biraz astroloji, kabala ve e, numerolojinin, numeroloji çok var mı içerisinde emin değilim, birleşimi gibi. Kabala ile zaten ilgileniyorum. Ee, geçen sene çektiğim videoda vardı Kabala ile ilgili epey bir kitap almıştım o dönem. Çünkü takmıştım her şeyin başlangıcı Kabala olduğu için ezoterizm noktasında falan diye. Onlar şurada duruyorlar. Bir kitaplığımda neler var videosu çekersem göreceksinizdir ve birçoğunuzun böyle yüzünü kapatacağım. Ama tanrım bunları mı okuyorsun gerçekten diyeceği kitaplar ama bana o dönem çok iyi gelmişti. Human Design'da e, merak ettiğim bir teknik ve dolayısıyla böyle biraz ders kitabı gibi ne anlatılıyor burada diye içine girmek istiyorum. Aldığım kitaplar bunlar.
Dediğim gibi normalde bu kadar kitap alışverişi yapmak gibi bir niyetim yoktu. Ama kargo parası ödemektense bin liralık alışveriş yapmak keyfime geldi. bin yüz liraya mı aldım? bin yüz elli liraya mı aldım? Öyle bir şey tuttu burası. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı kitap. on altı kitap için iyi. Yani nadir kitaptaki gibi oldu aslında birazcık bu durum. Bu arada hepsi burada da hala İthaki'nin üç kitap iki yüz doksan dokuz T L kampanyası devam ediyor. Yani üç kitap üç yüz T L aslında baktığında yüz liraya geliyor ve aralarında iyi kitaplar var. Oraya da bir el atacağım gibi duruyor. Almak istediğim birkaç tane Japon klasiği dizisinden kitap için. Bakalım. Şimdilik durumlar böyle. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve dediğim gibi bütün bu kitapların içerisinde özellikle Agota Kristof ya da Ee, Karl Ove Knausgård'ın kitapları için varsa aklınızda söylemek istediğiniz şeyler konuşalım. Wilhelm Genazio için ayrıca konuşmak isterim. Onun videosunu çekmedim sanırım. Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk kitabından bahsettiysem bir o vardır. Ama aklımda var O Gün İçin Bir Şemsiye, Aşk Aptallığı, Elden Düşme Dünya, yine konuşmak istediğim kitaplardan. Belki bunları okuduktan sonra hepsini bir arada anlatacağım bir video çekerim. Ki çekerim. Çünkü bu aralar video çekmek noktasında herhangi bir derdim yok, sıkıntım yok, gelip konuşabiliyorum. Keyif de alıyorum, ne yalan söyleyeyim. Ne kadar izlendiğine çok bakmadan anlatmak hoşuma gidiyor. Öyle. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.